Bakın buraya gelmek için ne kadar emek sarf ettik hepimiz.
Emek sarf ediliyor. Hı hı.
Yani bu bir disiplin oluşturuyor. Eğer o disipline nail olmazsan gelip burada bunu yapamazsın. Veya bunları konuşabilmek için ben on altı yaşından beri binlerce sayfa kitap okudum. İnsanları gezdim. Hala da okuyorum. Hala da bir araştırma içindeyim. Üretmeye çalışıyorum. E bu da bir uykusuz kalıyorsunuz.
Evet.
Yeri geliyor sıkılıyorsunuz. Mücadele veriyorsunuz. O yüzden dini eğitimi baskı olarak nitelendirenlere de ben hayret ediyorum.
Hı hı.
Dindar, kaliteli e, duruşu olan efendi, hanımefendi ben nesilleri hayal ediyorum.
Evet, İnşallah bunlar da olacak ki zaten çok da vahim değil durum.
İnşallah. İnşallah.
Yani içerisindeyiz zaten biz de bu olayların.
Yok değil tabii ki canım. Ya bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Kur'an-ı Kerim denen bir şey var. Hani demiş ya Kur'an'ı ortadan kaldırın.
Evet.
Bunu bana bir konferansta sordular. Böyle demiş. Kur'an'da yazmıyor ki dedim.
Hı.
<laughs> Kur'an'da yazardı. Eğer öyle bir şey olsaydı Kur'an'da yazardı.
Evet.
Çünkü biz Cenab-ı Allah bize öyle bir kitap vermiş ki tatlı suyla tuzlu sunun ayrıldığını o kitap yazıyor.
Evet.
Daha neler yazıyor.
Evet. Evet.
Hayvanlara bakın. İnsanlara bakın. Hatta şu hani Darwin e, teorileri falan var ya.
Hı hı.
Ben şöyle bir e, cümle kullanıyorum. Darwin de Allah'a inanıyordu. Sadece Allah'ı kabullenememe problemi vardı.
Evet. Evet.
O kadar. Çünkü insan varlığına, varlığını bildiği ve inandığı şeyin yokluğu için mücadele eder. Yok etmeye çalışır. Hani olmayan bir şeyi yok etmeye çalışmaz.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden biz doğru Allah inancını anneler olarak çocuklarımıza vicdanlarını okutacağız. Onlar hepsi doktor olacak, mühendis olacak, öğretmen olacak ama vicdanlı olacak. Vicdanlı olacak ki herkes birbirine saygılı olsun.
İnsan e, tabii ki hata yapar. O vicdan evresinde annenin eğitimi verdikten sonraki işte okul bitmiştir, üniversite hayatı bitmiştir, iş hayatına başlamıştır.
Tabii ki canım, şey, insanız, insanız.
Muhakkak insanlar gelgit yaşayacaktır.
Tabii ki. Bakın Müslüman depresyona girmez.
Ama özünde, özünde aldığı anne eğitimi, baba eğitimi, değil mi?
Tabii.
Ailede aldığı eğitim muhakkak onun karşısına çıkacaktır bir şekilde.
Tabii.
Yani temeli sağlam atmak lazım.
Ben size, ben bir şey söyleyeyim mi? Çocuklar ağlarken hep böyle anneciğim anneciğim diye ağlar, anneciğim anneciğim diye ağlar. Ve anneler en büyük şey hipnozu yapar çocuklara. Nedir biliyor musun? Çocuğun uykusu yoktur. Anne ayağını alır. E, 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 e diye diye o çocuğu uyutur.
Sallar.
Yani anne o kadar her şeyiyle ama oturması kalkması biraz önce dedik ya.
Evet. Doğal verilmiştir zaten Allah tarafından.
Ve özellikle erkek çocukları anneyle hani bir de olduğu için benim de oğlum olduğu için çok iyi biliyorum.
Ayrı bir bağları vardır. Evet.
Farklı böyle bir yapıda. Yani annelerimiz kız ve erkek çocuklarımızı aynı inanç ve değerlerle bir de yaşlılarla vakit geçirin. Babaanne, anneanne.
Çocuklara o da verilmeli.
Evet, verilmesi.
Ee, şu an günümüz bundan belki uzaklaşıyor ama tekrar öze dönmek gerekiyor.
Şimdi evet, onların e, sohbeti mesela benim bizim en büyük şansımız yedi yıl annemlerle yaşadık bir oğlumun dört ile işte e, on iki yaş arasında, on üç yaş arasında ve benim oğlum babamla sohbet etmesi, annemle sohbet etmesi ve hala şimdi yirmi iki yaşında şehir dışında yaşıyor.
Hı hı. Birlikte yaşadınız.
Geldiğinde anneanneme gitmem lazım diyor. Hem bir, bir anneannemi göreyim.
Şuuru vermişsiniz.
Ha, bayramlar bakın çok önemli, mezarlık ziyaretleri.
Kesinlikle.
Ve bazıları hani bana böyle eleştirir ama benim olmazsa olmazımdır. Oğlumdan çok fazla bir şey beklemiyorum zaten.
Hı hı.
Kendi adam olsun, vatana, millete, ailesine, kendisine faydalı olsun. Ama bayramlarda Allah'ın izniyle o namaza gidilecek, namazdan gelinecek. Biz kapıda sırayla onu bekleyeceğiz.
Değil mi?
Elimi öpecek, bayramlaşacak. Sonra dedesinin mezarı, anneannesine ve aile büyüklerine bayramın birinci günü saat ikiden sonra istediğini yapsın. Ben bunu çocuğumdan istiyorum. Allah razı olsun. Ben razıyım. Allah da ondan razı olsun inşallah.
Küçük yaşta e, bunları vermişsiniz ki şu anda zaten karşınıza çıkıyor.
Tabii. Tabii. Tabii tabii. Ve bunu uygulaya uygulaya, gerçek öğrenme uygulamayla başlar.
Aha.
Bakın hanımefendi ne güzel şeyler yapıyor. Biz ne güzel, aa takdir ediyoruz ama o uyguladığı için bizden daha iyi yapıyor.
Evet.
O yüzden gerçek öğrenme uygulamayla başlar.
Evet. Hı hı.
Çocuklarımızı, çocuklarınızı camiye götürün lütfen. Özellikle kadınlarımız vakit namazlarının namazlarına sadece erkeklerin gitmesi <clears throat> gerektiğini düşünüyor. Hayır, kadınlar da vakit namazlarına giderler. Tabii biraz sessiz olsunlar <laughs> camide. Bizim kadınlarımız böyle bir e, kadınların günde yirmi iki bin beş yüz kelimeyle konuştukları için.
Evet, maalesef. <laughs> Kadınların özelliği.
E, ve o çocuklar camide dolaşsınlar. Caminin varlığını dünyalarına alacaklar ve ondan sonra onların hayatlarında yeri olacak o caminin. Aynı şekilde çocuklarımıza kitap okuyacağız.
Hı hı. Hı hı.
Daha bebek yaşlarda kitap okuyacağız. O da o kitabı okuması gerektiğini, kendini geliştirmesi gerektiğini, o bilince erişecek. O yüzden anne çok önemli.
Hı hı.
Yani çocuğun her attığı adımda zaten ne diyoruz? Bütün danışmanlar diyor, bizden büyük profesörler var, pedagoglar, psikologlar, psikiyatristler. Çocukta problem varsa ailede var. Hani şu meşhur var ya, çocukluğuna inmek lazım.
Evet.
Gerçekten çocukluğuna inmek lazım.
Hı hı.
Yani insanın alışkanlıkları karakterini oluşturuyor.
Tabii bakıldığında aileye yansıtıyor çocuk.
Tabii.
Yani ne güzel yetiştirmiş deniliyor.
Tabii, tabii, tabii.
Eğer iyiyse, değilse de.
Ya bir anne için en güzel şey e, nedir biliyor musunuz?
Evet.
Çocuğunun takdir edilmesi. Bir de maalesef şimdi bazı annelerde şöyle bir şey var. Kendilerini muhafaza ediyorlar ama küçük kadınlar oluşmaya başladı toplumda. Yani ben böyle kitaplarımda yazıyorum. Bir inşallah yirmi güne kadar yeni kitabımız Yuvayı Dişi Kuş Yapar diye çıkacak.
Yeni kitabınız çıkıyor. Bundan da bahsedeceğiz. Hemen siz konuşurken arkadaşlar da bir taraftan bunu gösterebilirlerse.
Evet. Evet.
Evet.
Her halükarda kadında da zaten kadını çok güzel anlattık. Duygu kontrolüyle kişisel başarıda da ben o duygu kontrolünü vela havle vela kuvvete illa billahil aliyyül azimden yola çıkarak e, yazdım.
Hı hı. Evet.
E, o yüzden e, bakıyorsunuz bu okullarda çocuklar on üç on dört yaşındaki kızlar artık büyük kadınlar gibi giyiniyor. Makyajlar, dekolteler, şunlar bunlar. Ya bu çocuklara o yaşlarda anneler, ben hayret ediyorum, nasıl müsaade ediyor? Mesela benim bazı arkadaşlarım var. Kızına bir şey söylüyor. Benim yanımda kız üf ya anne falan diyor.
Evet.
Ben kırk üç yaşındayım. Anneme bugün diyemem bunu. Benim oğlum da bana diyemez. Yani böyle bir, değil mi?
O şekil yetiştirmişsiniz demek ki.
Yok. Şımarıklık anlatamam. Benim şimdi annemle aram çok iyidir.
Peki burada şöyle bir şey hemen izleyicilerin de muhakkak dikkatini çekmiştir.
E,
Ee, ne yapmış da annesi ya da babası o çocuk o şekilde davranmış zamanında?
Evet, şimdi maalesef anneyi babayı yöneten çocuklar e, oluşmaya başladı.
Hı hı.
Bunun nedeni de ay o zayıf. Çocuk mesela yemek yemiyor diyelim. Annesi o yemeği kapris yapıyor çocuk ve çocuğun kaprisini çekip e, çocuğun dediğini yapıyor. Kapanıyor çocuk odaya.
Hı.
Bir hatası var mesela. Mesela biz şeyde e, disiplin ederken e, o, o, şey orantılı cezalar tabii.
Hı hı.
O cezalarda ısrarcı olamıyor anneler.
Hı hı.
Çocuk üç öğün yemek yemediği zaman sırf yesin diye çocuğun dediğini yapıyor. Ve çocuğun her istediğini konuşmuyor çocuğunla, açıklamıyor. Yani çocuk on üç yaşında e, dekolte giyiyor, ona açıklamıyor. Yani kendi gerçeklerini açıklamıyor ve sınıf arkadaşı yapıyorsa o da yapacakmış gibi bir zorunluluk.
Bir de gördüğünü de hani yapıyordur çocuk muhakkak.
Bizde şey sürü psikolojisi var ya bizim toplumda. Evet tabii arkadaşlarında görüyor mesela.
O da var. Yani ya da yapamadığını.
Ya ben evet ben mesela çocuğuma hep şöyle derim.
Annesi
Bizim annemiz de öyle derdi. Bizim aile yapımız bu. Bizim aile yapımız bu. Ayşe, Fatma, Ali, Veli öyle davranabilir. Biz insanların hayat modeline saygılıyız.
Hı hı.
Ama bizim aile yapımız böyle. Bu şeyde de böyledir.
Hı hı.
Hani maddi durumlarda da herkes birbiriyle varlığının üzerinde yarışa girer. Yani bu bizde daha çok telefon, bilgisayar gibi şeylerde ya senin bütçen ne kadarsa zorlama ve seni arkadaşın insan olarak, seni insan olarak kabul ediyorsa senin maddi varlıklarının hiçbir önemi yoktur. Dostluk çok önemlidir. Ben her zaman onu söylüyorum. İnsanlarla dost olun. Yani dostluk çok önemli bir değer. Fakat çocuklara maalesef anneler, babalar her istediklerini alıyorlar. Çok güzel bir laf var. Bir adama sormuşlar, yaşlı adama, niye evlilikler çabuk sarsılıyor?
Evet.
Adam demiş ki, evladım bizim zamanımızda kırılan şey tamir edilirdi. Şimdi çöpe atılıyor.
Hı hı. Çöpe atılıyor.
Evet.
Hmm.
Bu Bu lafı duyduktan sonra ben on beş sene evveline gittim. İlk Amerika'ya gittiğimde çok garibime gitmişti. Mağazaları inceliyordum. Yollarda insanlar bir şemsiyeyi alıyor. Bir dolara ucuzlamış çünkü. Yağmur yağıyor diyelim işte o Central Park denen yerden. Manhattan'a indiğinde yağmur bitiyor. Bir dolar ya, o sapasağlam şemsiyeyi çöpe atıyor.
Çöpe atıyor.
Tabii aynı şekilde mağazaya gidiyorsun.
Hmm.
Bir ürün almış, düğmesi sökülmüş, dikmiyor. Götürüyor, yenisini alıyor. Mağazada ona öyle bir şey veriyor. İşte ilişkileri de böyle ucuzlatırsanız, kadın erkek ilişkilerini bu kadar ulu orta, kadınlar kendini koruyamazsa, taşıyamazsa, erkeklerden şikayet ediyorsunuz. E şimdi kadınlar kadın erkek eşitliği adına erkekler gibi davranmaya başladılar. E siz şimdi o evliliklerden ne umarsınız Allah aşkına? Sağlam bir evlilik mi olur? İnsanlar mutlu olduğu için evlenmiyor.
Evlendikleri için mutlular. Çünkü evlilik evet mutluluktur ama sen gerçekten orada bir mutluluk var ise sen mutlu olduğun için evlenmen lazım.
Hı hı.
Ama insanlar aa evlenince mutlu olacağım. E sen önce o evlendiğin kişiyle gerçekten mutlu olacak mısın, olmayacak mısın? Hep sorarlar, hani eskiden de öyle. Ne iş yapıyor, arabası var mı? <laughs> Osu var mı, busu var mı, yatı var mı, katı var mı falan. E, ama kimse onun özlük değerlerine bakmıyor.
Hı hı.
Ailesine eskiden araştırılırmış. Yani çok önemliymiş. Zaten bu evlilik programları falan, yani iyice bu evlilik kurumunu yani yani bunu biz biliyorsun geçen sene ben çok ağır eleştirdim.
O ayrı bir olay zaten. Çok basitleştirdi. Kendi örfümüzden, adetimizden koptuk.
Hepsi vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bu evlilik programları toplumun ruhuna tecavüz ediyor. Bak bu kadar ağır konuşuyorum. Git isteyen de mahkemeye versin. Vallahi ifrit oluyorum. Yani bir de bunların, anlatabiliyor muyum? Ee, halkın önüne böyle çok güzelmiş gibi arka tarafta ne dolaplar dönüyor.
İzliyoruz ama maalesef şu an bizi izleyenler e, buradan uzak dursunlar ama e, hani bu sözüm size değil, e, muhakkak onun da izleyici bir, büyük bir kitlesi var.
Ya maalesef izlemeyin. İşte ama niye?
Biz o insanları pohpohluyoruz.
Evet, niye biliyor musunuz?
Yani toplum olarak bizim bunlara sahip çıkmamız gerekiyor.
Niye biliyor musunuz? Beni bir evlilik programı, ismini vermeyeceğim. Benim programım çok iyi. Gelin bir hafta benim programımda araştırma yapın diyor. Kadına dedim ki canlı yayında, telefon nezaketen bağlandım. Hani demesinler şöyle olmasın. Hanımefendi ben sizin programınızı aklamaya mı geleceğim dedim. Bu programlar İslam ahlakına, Türk örf adetine, toplum ahlakına aykırı. Bir de kalktılar utanmadan diyorlar ki Allah'tan tabii yanımızda dini otoriteler var. Biz tek başına çıkmıyoruz.
Evet.
Efendim e, Kur'an'da da varmış. Sebep olun. Kur'an-ı Kerim'de böyle mi diyor? Yani işte bakın biraz önce ne dedim? Kendilerini din insanlar ona uysun diye vardır.
Evet.
İnsanlar dini kendilerine uydursun diye yoktur. Yani sen dini uyduramazsın kendine. Ama işte öyle bir toplum olmaya başladı ki maşallah ya Rabbim herkes her şeyi çok iyi biliyor. Her şey.
Hı hı.
Yani yok giden var mı, gelen var mı? Yani o yüzden dini bilgilerimizi ve bu televizyon dedik ya niye kitap okuyalım? Türkiye'de kitap oku, okuma oranı yüzde altı diyorlar. Hayır, hayır yüzde iki. Yüzde altının içine dergileri, okul kitaplarını da katıyorlar.
Daha düşük diyorsunuz.
Yüzde iki.
Öyle.
İşin acı tarafı ne biliyor musun? Metroda, uçakta, işte gemide başkasının okuduğunu karşıdan okuma oranı yüzde doksan dört.
Hı hı.
Düşünebiliyor musun? Yani almaya, Türkiye'de kitap alma şeyi iki yüz otuz beşi ihtiyaç listesinde iki yüz otuz beşinci sırada.
O kadar mıymışız?
Hiç yani yok zaten kitabın adı yok.
Of of.
Böyle bir şey olunca o yüzden e, anneler bol bol doğru düzgün kitaplar okuyun, düzgün programları seyredin.
Kesinlikle. Çok önemli.
Çocuklarınızla konuşun, sohbet edin.
Tekrarlayalım. Aha. Aha.
Komşularınızla da tabii sohbet edeceksiniz. Ayrı bak, kadın günlerini okuma günleri haline getirin.
Aha.
Biz eskiden o kültürle büyüdük. Ne oldu? Ne, neremiz eksik kaldı?
O çok güzel. Onu tekrarlayalım Sevda Hanım. Kadın günlerini kitap okuma günleri haline getirelim.
Kadın günlerini kitap okuma günleri haline getirin.
Evet.
Yani o yüzden ben e, davet edildiğim topluluklarda topluluğun şeyine göre, e, rengine göre ne yapıyorum? E, hemen çantamdan bir kitap çıkartıyorum.
Evet.
Bakın bu kitabın şu sayfasını çok şey yaptım diyorum. Hoşuma gitti, sizinle paylaşayım. Aa, biraz da siz okur musunuz? Şu okur musunuz? Bu okur musunuz? Yani böyle böyle çocuklarımızı da evde çocuk görecek ki onun okunması gerektiğini bilecek.
Hı hı.
O yüzden annelerimize büyük görevler düşüyor.
Kesinlikle. Güzel mesajlar verdik programda.
Teşekkür ederim.
Ee, Anadolu tabirinde bizim orada da Safiye ablacığım bir tabir vardır. Bunu saymıyoruz.
Tamam.
Bir daha bekliyoruz her ikinizi de inşallah.
İnşallah, inşallah.
Bölümümüzün sonuna geldik. Programımızın değil, bölümümüzün sonuna geldik. Ben hemen nevresim dünyası nokta com'un size ve T V beş ailesinin size hediyesi var.
Oo, teşekkürler.
Hemen takdim edeyim.
Hmm, çok sağ olun.
Ee, çok güzel nevresimler yapıyorlar. nevresim dünyası nokta com. Safiye Hanım, bunlar da sizin.
Biz de kendilerine teşekkür ediyoruz.
Evet, yalnız bırakmadılar bizi.
Ben ayrıca T V beşe, T V beşe ve e, izleyicilerine de çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Dediğim gibi Allah inşallah sayılarımızı arttırsın bu şekilde.
İnşallah. Çünkü böyle kanallara ve e, bu şekilde programlara ihtiyaç var.
İhtiyaç var. Evet, düzgün, düzgün programlara.
Ha, biz buradan ne yapıyoruz? E, dilimizin döndüğünce anlatmaya gayret ediyoruz, ağırlamaya gayret ediyoruz.
Evet, evet. Ama bu da bir vazifemizdir. Yani yapacağız, yapacağız.
Kesinlikle.
Kim ne derse desin.
O zaman ne yapıyoruz? Sizi tekrar inşallah ağırlayacağız.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Evet, çok teşekkür ediyorum ben geldiğiniz için. Çok sağ olun. Safiye Hanımcığım, size çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Çok sağ olun.
Bu konuda annelere çok büyük iş düşüyor.
Yöremizi unutmadınız bize. Evet.
Annelere. Annelerimiz her zaman görevlerini iyi yapmak zorundalar.
Aha.
Çocuklar annelere emanet. Çocuklar, dünyada çocuklarımıza emanet.
Kesinlikle.
Nesil böyle gelecek, böyle geçecek.
Evet, yöremizi